Aa!
Görüyor musun?
Aa!
Aa, karavana.
Aa!
Güzel.
Yenge boş çektin.
Karavana.
Ama yeni yedi.
Balık burada havada takla attı. Şurada takla atar mı balık? Şurada oltanın ucunda.
Oltanın ucunda takla mı attı?
Takla attı havada, bedava şov yaptı, geri gitti.
Yenge, yenge.
Çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
<laughs>
Çok keyifliydi.
Çok keyifliydi. Anlat anlat.
You can have good time with Marmara Balık Avcıları. It's very good for fishing and have very good, very good find.
Oo, thank you, thank you, thank you. Yenge, çak çak çak. Evet. Selamünaleyküm kaptan. <laughs>
Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Merhaba.
Şimdi ateşinizi ölçeceğim. Ha? Ne yaptın sen ya? Ne yaptın böyle? Üste mi geldi?
Anne, bana bir sigara ya.
He?
Bakayım bakayım.
Üste geliyor ya.
Ya abi ne takmışım ya.
Alttakine vurmuyor.
Hadi bakalım. Kovalar doluyor.
Ama ikisine birden vuracak.
Hadi. Yapıştır.
Bundan sonra ikisine birden.
Bakayım balığa. Çinekop. Çinekop, çinekop. Hadi bakalım. Evet.
Gel ver oğlum. Elini alabilirsin.
Bu arada afiyet olsun yenge. Ailevi bir ortamda balık tutuyoruz. Güzel, keyifli bir anlar yaşıyoruz değil mi yenge?
Aynen öyle.
Evet başkan, kaçıncı? Tutuyoruz değil mi?
Balık güzel. Erdal Başkan.
Hadi.
Sağ olasın kardeşim.
Abi ışığı kapatsana bir.
Şunu.
Al şunu bir saniye.
Evet.
Yandı mı yanmamış olabilir.
Sen iki tane tuttun değil mi kardeşim?
Evet.
Adamsın.
Hayır bir de çinekop var.
Ya cansın.
Tamam, iki tane çinekop aldı benim oğlum.
Hadi bakalım. Evet Ali abi.
Hayır şey zehirli olan var diyor.
Bizde bir numara yok Erdal Başkan.
Şimdi o numarayı başlatıyoruz abi. Bak efsane döndü.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi. Vay selamun aleyküm. Ne yapıyorsun abi, sen balığı kovada mı tuttun yoksa?
Necati abi bence sen bırak.
He.
Ya var ya abi. Ay maşallah kovayı doldurmuşsunuz abi. Yeni yeni başladık ama. Haydi bakalım.
Necati abi bence sen bırak. Yoksa Meryem ablamla bir kavga edeceksin.
Tebrikler abi. Arkadaşlar teknemiz geniş, rahat.
Hacı abi şunu bir... Video devam mı?
Evet devam mı? Geliyor mu?
Video devam mı?
Geliyor ha. Buradan da hep.
Oha, bir oradan bir oradan.
Video devamsa burada.
Hadi bakalım.
Bir oradan bir buradan.
Hadi sen sıra sana başkan, sıra sana.
Arkadaşa bak, görüyor musun?
Hadi bir tane de buradan alalım.
Bak bak Güngör kardeşler.
Hadi buradan. Hadi bakalım yapıştır. Şimdi bak buraya geçiyoruz.
Sar.
Bölme.
Geldi mi?
Sar.
Bilmiyorum, bakacağız.
Sen tek kanca kullanıyorsun değil mi abi?
Evet abi.
Yem ver. Bende de tek kanca var kardeşim.
Ay.
Abi ya.
Ya yedirmiş yedirmiş.
Pardon.
Evet, bu arada çaylarımız sınırsız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çayımız da, hani bir demlik çayımız var. İsteyen istediği kadar içebilir. <laughs> Değil mi yenge?
Teşekkür ederiz.
Evet. Çay içiyor mu abi?
Çay içmiyorum ya, bizim içeceğimiz.
Aa devam o zaman. Evet. Abi tasma vurdu ama alabildi mi? Aldın mı reis?
Yok.
Kaçtı mı? Kaçtı mı?
Bakacağız vallahi, geldi galiba.
Geldi gibi, geldi gibi, kaçtı gibi, bakacağız yok diyor. Nasıl oldu anlamadım. Anam varmış işte ya. Varmış işte, varmış işte. Hadi bakalım. Siz balık tutmayı...
Var mısın yok musun?
Yenge siz balık tutmayacak mısınız?
Çay içmeye geldik.
Ya biz Konya'da zaten hep balık tutar.
Evet. Hadi bakalım devam.
Konya'da.
Bak börekler güzel. Yengeler ev böreği getirmiş.
Ne, ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Eline sağlık.
Hadi bakalım.
Geliyor
Eline sağlık.
Ay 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 ay.
geliyor, hadi
Buradan da gelmiş. Buradan da gelmiş. Komşu göster bakayım.
Video yetişmiyor.
Komşu hani bakayım adam. Hadi bakalım.
Çok fazla uzaklaşma, çok fazla.
Gidiyor mu? Var mı, geldi mi?
Çok fazla uzaklaşma bence.
Geldi mi?
Yani bu geldi gibi bir şey.
Bana vuruyor gidiyor.
Geldi gibi bir şey. Nereye geldi abi?
Aşağı indir kafayı, aşağı indir Necati. Kafayı çok yukarıda tutuyorsun.
Evet evet evet. Ay parladı parladı.
Geldi.
Oo güzel güzel. Devam devam.
Necati Show.
Atıyor çekiyor be.
Ya abi bu videoya mı denk geldi anlamadım. <laughs> Ya millet montaj falan zannedecek.
Ya videoyu açınca gaza geldik.
Hadi bakalım.
Hepsi gerçek, hepsi gerçek.
Hepsi gerçek.
Hepsi gerçek.
Erkekler yalan söyler, kadınlar söylemez.
Aynen abi. Evet oraya da geldi mi de?
Bir deneyelim bakalım var mı bu sefer?
Abi kaçırmadıysak.
Kaçırmadıysak.
Yenge pardon. Yenge müsaade. Evet. Şimdi şuraya gelmiş olması lazım dedi.
Ya arkadaş ya, yedirmişiz yine.
Düşürdüm be ya. Düştü. Zeki kurbana yakaladım.
Vallahi ben anlamadım bu işten bir işi.
Çok büyüktü değil mi?
Bu işten hiçbir şey anlamadım ya.
Çok, ama büyüktü sanki, böyle sağlam vurdu.
Büyük vurdu da büyük üsttekini almış gitmiş.
Ya böyle sanki 65 santim falan.
<laughs>
Ya sarı <laughs> kanat.
Kaçtı. Yok kaçtı ya, kaçtı ya. <laughs> Ya kaçan balık.
Büyük kaçtı büyük. Kaçan balık büyük olur kardeş.
Aynen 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 aynen. Hadi devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oy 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 maşallah maşallah. Kaç metre yukarıdan aldı?
Benden kaçtı sana geldi galiba.
Vallahi Hoppa.
Dipteydi ya.
Ali abi de aldı.
İpten aldı. Hani Ali abi nerede?
Ali abi aldı, Ali abi.
Nerede o?
Amca arabesk müzik hadi biz sıcak yapıyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi balık yem hamsi kullanıyoruz. Takım bilgisi verelim. Şöyle gösterelim. Takım bilgisi veriyoruz. Şöyle hamsi. Yemimiz hamsi. Takılışını da gösterelim. Ali abi nasıl? Çok basit değil mi? Bak arkadaşlar takım karışık.
Bir tane böyle.
Karıştı yani takımımız.
Kaydım ya.
Ne oldu? Kime kim kime?
Hayır hayır, ben kaydım ya.
Hadi bakalım. Arkadaşlar coşuyor. Bayağı bir coştu.
Şu an coştuk harbiden.
Kanka demin havada takla atan balığı Ali abi gördü. Balık burada havada takla attı. Şurada havada takla atar mı balık? Şurada şurada oltanın ucunda.
Oltanın ucunda takla mı attı?
Takla attı havada, bedava şov yaptı, geri gitti.
Kaydım ya.
Evet.
Sessiz sakin balık mı çekiyor? Ha, adam bak sessiz ya. Bu adam sessiz.
O sinsi sinsi.
Sinsi.
Kanka seninkini ver bana istersen.
Evet.
Reklama gerek yok kardeşim.
Reklama gerek yok. Biz buradayız. Her zaman da burada olduk diyor ha.
Aynen öyle kardeşim.
Hadi bakalım.
Emin takarsın ha. Aynen.
Başkan nasıl gidiyor? Keyif alıyor musun?
Valla çekiyoruz yani.
Oo, kovayı doldurmuşsun.
Bekle birazcık, bir tane daha geliyor.
Hadi adamsın. Yapıştır gelsin o zaman.
Aha bir tane daha geliyor. Peş peşe olmaz.
Ay. Ay, hangisi daha büyük?
Benimki.
Kiminki daha büyük? Adam. Çek bakalım.
Bekle kanka, bekle kanka, bekle kanka.
Bekle bekle, yanına bir tane daha.
Oo. Yanına yanına hadi çek.
Allah kahretsin seni. Denizde balık bırakmadım.
Çek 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 çek.
Bu daha mı büyük? Oba!
Oo, o daha büyük, bu daha büyük, bu daha büyük.
Hayda.
Getir bakayım abi.
Sarıkanat ya.
Aa ya. Evet, adamlar coştu.
Balıkçılar, balıkçılar.
Çok güzel olacak.
Evet Ali abi sendeyiz sıra.
İnşallah. Evet.
Sen benim oltayı yap Erdal. Bunda tutulmuyor.
Hadi bakalım.
Benim elbise
Evet, kaptana gelelim. Kaptanlar ne yapıyor? Keyifler iyi mi? Yani sadece burada müşterinin değil, kaptanın da huzuru yerinde olması lazım. Bizim için önemli olan bu.
Oldukça huzurluyuz ve keyifliyiz yani.
Ha, sen keyif alıyorsan, buradakiler keyif alıyorsa zaten biz de mutluyuz.
Evet.
Hadi bakalım. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Yani biseksüel.
Biz hobidaşlarımızı burada ağırlamak gerçekten bize memnuniyet veriyor, huzur veriyor. Yani siz eğlenin yeter ki ya. Daha ne isteyeyim ben?
Şuradan penseyi versenize ya.
Hadi bakalım. Evet. Başkan keyif alıyorsun değil mi?
Ya ben her zaman keyifli adamım ya.
Adam ne oluyor?
Keyif bizim işimiz.
Geliyor.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Kardeş.
Yalnız çok içiyorsun ama ya.
Hayır orada ne oluyor?
Ben uçuyorum.
Çok sigara içiyorsun.
Ben çok sigara içerim. Çünkü kanser atlattım ben.
Hadi bakalım.
Bakayım.
Kanserimi de göreceğim mi?
Maşallah de maşallah.
Konserde mi var? Aa, no.
Ya Allah kahretsin. Ya düştü bu. Ben bu düştü abi. Tamam mı?
Takla atmadı değil mi bu?
Bu düştü abi.
Bu düştü, takla yok.
Bu kesin vardı burada balık.
Takla yok.
Kesin vardı. Taklaya gelmedi yani bu balık.
Abi burada %1 milyon balık vardı ve düştü yani. Ben takamadım.
Düştü.
Benim beceriksizliğim.
Takamadın. Tamam, iyi takacaksın. Balık avcıları abi. Hemen YouTube'a abone oluyoruz. Ne yapıyoruz?
Hemen abone oluyorum. Hemen abone.
Hemen hemen yazın.
Hemen hemen.
Bakın hemen yazıyoruz. Marmara Balık.
Neydi bir daha söyle.
Hemen oltaları bırakın. Oltaları. <laughs> Yorum yazın.
Bırak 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 bırak.
En son attığım videonun altına. Ama en son attığım balığı görürseniz var ya.
Erdal.
Yenge.
Erdal.
Geldi, çek orayı çek.
Erdal.
Anam anam anam, çek çek çek.
Hoppa.
Bana bak ya, bak bak.
Bir dakika. Yenge en son attığım videoyu izlesene. Senden ricam. Aa, abone oldu. İyi. Yok o değil, o değil, o değil yenge.
Bu değil mi?
O değil. En son attığım. Bak en son attığım bu.
En çok kendim beğeneceğim yarın.
Hadi bakalım. Yenge eğer o videoyu bir beğenirsen gerçekten içinden, bak sana zorla beğen demiyorum.
Hayır tamam.
İçinden gerçekten güzel olmuşsa beğen.
Tamam.
Ve yorum yap. Hadi bakalım. Genç kardeş çekiyor mu oradan?
Bir şey tık etti.
Bir tıklamış.
Bir tıklamış.
Kuş ötüyor.
Hadi bakalım. Ölsün bakalım. Ölsün ölsün. Hadi.
Yok gelmiş.
Hadi bakalım devam ediyoruz. Balıklarımız güzel. Ali abi de koyu dolduruyor.
Balıklar güzel. Kovalar doluyor.
Ali abi nasıl, keyif alıyor musun?
İyi güzel, sıkıntı yok.
Güzel. Şu anlık iyi. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Biri balık kokusu alıyorum.
Geldi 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 Erdal.
Hadi bakayım.
Erdal geldi.
<laughs> Evet.
Hoppa.
Adam yapıştırdı. Arkadaşlar keyifler güzel.
Keyifler güzel.
Birimiz yem takıyoruz ama devamlı yürüyor. Ya atıyoruz böyle 15-20 saniye içinde küt kütü vuruyor ama değil mi?
Mutlaka. Boş yok.
Al çek ya burası.
Aşağıda.
Evet. Ne bitirmediniz diyor.
Bu ne balığı?
Bak şimdi bak çeksin bak.
Ne balığı bu?
Yenge şu an tuttuklarımızın büyüğü.
Sevo bu var ya
Ha.
Şu an tuttuklarımızın büyüğü.
bu.
Lüfer mi?
Sevo bu var ya yarım ekmek.
Bak iyi izle. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Bak bu yarım ekmek.
Aa!
Görüyor musun?
Aa!
Aa, karavana.
Aa!
Ya.
Yenge boş çektin.
Karavana.
Ama yemi yedirmişsin.
Yemi yedi ama vurdu çünkü.
Alttaki yemeği yedirmişsin.
Taşıyamadım.
Hangi yemeği yedirmiş?
Aşağıdan yedirmiş.
Alttaki.
Üstteki duruyor mu?
Alttaki yemeği mi?
Alttaki yemeği.
Dur ben
Onu mu yedirmiş?
<laughs> Ya abi sen de var ya.
çekeyim.
Çekemedim, çok ağırdı vallahi, saramadım ben bu.
Konyalı olduğunu belli diye.
<coughs> O Mevlana şehrinden.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Tasma işte bu, tasma tasma. Az bir gittim hemen kaçırdım.
Alttaki yem gitmiş.
Tamam aynen.
Aynen abi.
Yedirmişiz kardeşim, bir dahakine çekeceğiz.
Suya giriyor muyuz?
Sağlık olsun. Yenge.
Sağlık olsun.
Suya girmek serbest
Sağlık olsun ne diyelim?
Evet, sağlık olsun.
mi?
Ne efendim abi?
Suya girmek serbest mi?
Abi girebiliyorsan gir hadi bakalım.
Hadi. Oo bak deme İlyas'a deme.
Ya girebiliyor. Dedin ki bana suya girmek.
İlyas ne diyor sana diyor. Sana diyor. Sana diyor.
Yok İlyas abi normal. Normal İlyas.
Nasıl normal?
Normal.
Normalim ben.
Aa kaçtı.
İlyas abi girmezse <laughs> sen girebilirsin.
Yo o girer.
Birazcık gaz olsa diyorsun.
Asıl delikanlı o. Tabii.
Hadi bakalım.
Asıl delikanlı o.
İlyas abi bu arada yemi nasıl takıyorsun? Bu arada gösterir misin?
Kardeşim çevir bak şimdi.
Anlatır mısın abi?
Bunu buradan geçiriyorsun. Tersten bir daha geçiriyorsun. Misal şu bak, bunu buradan geçirdim.
Tamam. Tamam.
Tersten. Bu biraz yamuk oldu ama güzel oldu, tamam.
Şu diğer yemi de takar mısın abi?
Diğerini de takalım.
O yemi değiştir abi. Ben sana yem vereyim.
Değiştirelim bunu. Bir tane yem verir misin kardeşim?
Tamam abi. Arkadaşlar normalde yemleri bütün olduğundan dolayı
Saate bakıyoruz. Bakar mısınız arkadaşlar?
yemler büyük olduğundan dolayı ikiye bölüyoruz.
Evet evet.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Saate bak.
Bak bu yem.
Saate bak. 22:22.
Aynen.
Bunu buraya taktın. Arkadan geçirdin değil mi?
Aynen abi.
Bunu buraya geçirdin.
Evet.
Mis. Diğer kancamızı da alıyoruz. Bu sefer tersten başlıyoruz bu işleme. Tamam mı abiciğim?
Burada arkadaşlar yem takmak gerçekten çok önemli. Hani yani bak siziklikten çıkar.
Yem takmak mühim. Bunu geçirdin. Bak şimdi. Şunu şuradan şöyle.
Yani normal şu alt beyaz noktası siziklik.
Bak. Şu an harika bir yem oldu bak.
Oo, dümdüz oluyor arkadaşlar.
Görüyor musun?
Görüyorsunuz değil mi?
Dümdüz. Tamam. Böyle salıyorsun abiciğim.
Evet. Teşekkür ederim abi.
Nerede?
Hadi bakalım.
Seo çayım burada.
Yenge. Hadi bakalım. İnşallah balık alırsın.
Ha, buradan içebiliyor musun? Tamam. Benim şeyim nerede?
Soldan şurada iki tane yem ver.
Hadi bakalım. Devam. O ne be ya? Yenge yemi taktı. Helal. Helal.
Nasıl yem taktım ama az önce? Az önce taktığım yemi gördün mü?
Yok anlattı. Yok yok yok.
Heh, dersi aldınız mı?
Anlattın, güzel taktın.
Öyle yem takarsan böyle balık yakalarsın.
Arkadaşlar abi işini bir kapatsana. Yüzün gözüksün. Ha arkadaşlar şimdi anlat abi.
Heh. Şimdi az önce bak şuna bak, şuna şuna. Az daha büyüse sarıkanat.
Gözlere bak, boncuk boncuk mavi mavi.
Oo, ama sen bir şey mi? Günün balığı mı desek abi buna?
Günün balığı olabilir mi bilmiyorum. Bence fena değil.
Yenge, yenge.
Çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
<laughs> Çok
Çok keyifliydi.
Çok keyifliydi, anlat anlat. Helal olsun. Ama tebrik ederim yenge sana.
Ya yalnız hepsine birden takmışlar. Aferin.
Ama yemi kim taktı? Yemi.
Yemi az önce size dersini verdim.
Yemi kaynanacığım taktı.
Yok anlattı.
Değil mi? Dersini verdim yani.
Verdin.
Heh.
Helal olsun abim.
<laughs>
Çok güzel yem taktın ve iki tane balığı aldın.
Senin parmağın mı kesildi?
Yok yok,
Balığın kanadı.
Yenge iki tane mi çekti şimdi
balığın kanadı.
İki tane çektim,
sen?
İki tane birden aldık kardeşim.
evet.
Yengeye bir tane.
Şimdi iki tane daha yem alalım.
Yengeye ne borçlusun <laughs> abi, iki tane.
Evet, iki tane daha yem alalım.
İki tane çekti.
Buraya bir güzel daha yem takalım. İki balık daha çekelim.
Çok heyecanlandım.
Yalnız iki tane balık geldiği için takım karıştı birazcık.
Evet, ikisi birden karıştı maalesef.
Yani takım karıştığı için
Yani video çekeceğiz diye karıştı. Normalde karışmazdı tabii.
Çok başarılıyız normalde.
öyle mi oldu <laughs> yani? Suçlu ben miyim?
Çok başarılıyızdır.
Işığı kaybetme, şunu bir açayım.
Tamam. Abi eline sağlık.
Tamam, sen kapat videoyu, ben şunu yakayım.
Yenge senin de eline sağlık. Hadi bakalım devam edelim.